Değerli dostlar, Reva Akademi'de yeni bir Eğrisi Doğrusu programı ile karşınızdayız. Bu bölümde sizlere İstanbul'u ve İstanbul'un yedi tepesini ve hususiyetlerini nakletme gayreti içinde olacağız. Ayrıca yine İstanbul ile ilgili ilginç iki bilgiyi de paylaşacağız. Şimdi gelelim İstanbul'un yedi tepesine. Bunu hepimiz bir şekilde duymuşuzdur. Lakin bunları bir çırpıda sayabiliyor muyuz? Mesela Çamlıca Tepesi, Yuşa Tepesi, Aydos Tepesi, Otağtepe bunlar arasında mıdır? Aslına bakarsak bütün bu tepeler İstanbul'un üzerinde kurulu olduğu yedi tepeden değildir. Peki İstanbul'un yedi tepesi neresidir? Fetihten önce de yedi tepe üzerine kurulan İstanbul'un Osmanlı İmparatorluğu da yedi tepe sınırlarını korudu ve üzerine, üzerine ihtişamlı yapılarını dikti. Yedi tepeli şehir diye kastedilen tarihi yarımada, yani sur içindeki Edirne Kapı'dan Sarayburnu'na uzanan bölümdür. Şimdi dilerseniz bu yedi tepeyi ve üzerlerine mührünü vurmuş yedi tarihi eseri sırasıyla gözden geçirelim. Birinci tepe, Topkapı Sarayburnu Tepesi. Bütün zamanlar boyunca şehrin idari merkezi ve kalbi olan birinci tepe, tarihi yarımadada Sarayburnu'ndan başlayıp denizden yaklaşık otuz kırk metre yüksekliğe ulaşan tepedir. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından bin dört yüz yetmiş sekiz yılında yaptırılan Topkapı Sarayı, birinci tepenin en hakim noktasında yer alan en ihtişamlı yapıdır. Bu tepe saray alanı olarak seçilmiştir. Topkapı Sarayı'ndan başka bu tepede bulunan Ayasofya ve Sultanahmet Camisi şehrin silüetini belirleyen en güzel tarihi abidelerdir. İkinci tepe, Çemberlitaş Nuruosmaniye Tepesi'dir. Bu tepenin üzerinde Nuruosmaniye Külliyesi bulunduğu için tepeye Nuruosmaniye Tepesi denir. Tepeyi süsleyen Nuruosmaniye Camisi İstanbul'da inşa edilmiş ilk barok özellikli camidir. Çemberlitaş ile temeli bin dört yüz altmış bir yılında atılan ve dünyanın en büyük ve en eski kapalı çarşılarından biri olan tarihi kapalı çarşı da bu tepededir. Üçüncü tepe Beyazıt Tepesi. İstanbul coğrafyasında en belirgin olan ve denizden bakıldığında ilk göze çarpan üç tepeden biridir.
İkinci tepenin batısında deniz seviyesinden elli altmış metre yüksekliğe ulaşan bu tepede yer alan abide eserlerinin başında Mimar Sinan'ın Kalfalık devri eseri Süleymaniye Camii ile medrese, kütüphane, hastane, hamam, imaret, hazire ve dükkanlardan oluşan Süleymaniye Külliyesi bulunur. Ayrıca Beyazıt Camisi, İstanbul Üniversitesi ve Beyazıt Kulesi de bu tepededir. Dördüncü tepe, Fatih Tepesi. Şehrin en yüksek noktalarından biri olan dördüncü tepedeki abide eserler bin dört yüz altmış bir yılında yapılan Fatih Camisi ve Bozdoğan Kemeri'dir. Beşinci tepe Yavuz Selim Tepesi. Beşinci tepe üzerinde bulunan Sultan Selim Camisi ve Külliyesi ile belirlenir. Sultan Selim Tepesi olarak da bilinen bu tepe yetmiş dört metre yüksekliğindedir. Çok dik bir yokuşla Haliç sahilindeki Balat ve Fener'e uzanır. Altıncı tepe Edirne Kapı. Edirne Kapı ve Ayvansaray semtlerinin üzerinde kurulduğu aynı zamanda şehrin batı surlarını taşıyan Edirne Kapı Tepesi'dir. Edirne Kapı Tepesi üzerinde Mihrimah Sultan Camii, Kariye Müzesi ve Tekfür Sarayı bulunmaktadır. Yedinci tepe Koca Mustafa Paşa Tepesi. İstanbul'un son tepesi yani yedinci tepe ise Aksaray semtinden tarihi surlara ve Marmara sahiline kadar uzanan bölgedir. Osmanlı döneminde buraya da Haseki Külliyesi ve imareti ile Haseki Sultan Camisi ve Bayrampaşa Mescidi yapılmıştır. Değerli dostlar, şimdi de gelelim diğer konumuza. Ancak başlamadan önce size İstanbul'un merkezi neresidir diye bir soru yöneltelim. Bunun cevabını tabii tarihi açıdan ve eski İstanbul'un yani Sur içi bölgesinde düşünmemiz gerekir. Kimilerimizin hemen aklına gelmiştir ancak maalesef çok fazla bilinen bir yer de değildir. Peki İstanbul'un merkezi neresidir? Kanuni Sultan Süleyman, Mimar Sinan'dan İstanbul'un merkezini tespit etmesini ve bu noktaya oğlu Şehzade Mehmet için bir cami inşa etmesini ister. Sur içinde ölçüm yaparak İstanbul'un tam ortasının burası olduğunu tespit eden Mimar Sinan buraya yeşil sütun koymuştur. Üzerinde herhangi bir tanıtım levhası yer almadığı için dört yüz yetmiş yıldır eski İstanbul'un merkezi olarak bilinen bu yeşil sütun tarihin sessiz tanığı olarak varlığını sürdürüyor. Eskiden daha uzun olan ve bulunduğu yerde dönerek hareket eden bu sütun bugün yol seviyesinin yükselmesinden dolayı bu özelliklerini kaybetmiştir. Osmanlı İstanbul şehrini kendi içinde bir nizamla teşekkül ettirmiş ve Kanuni döneminde burası tarihi yarımadanın sıfır noktası olarak tespit edilmiştir. Şehir nizamı da bu esas üzerinden yürümüştür. İstanbul'daki geometrik yapı batılı manadaki cetvelle çizilmiş şekilde değildir. Ama ağırlık noktası olarak bu teşekkül ettirilmiştir. Neden burasıdır? Burası İstanbul'un büyük bir imparatorluk merkezi oluşundan itibaren Saraçhane sağ tarafta Haliç'e bağlı, sol tarafta Aksaray Limanı'nın tam kavşak noktasıydı. Buradan itibaren Edirne Kapı'ya, Edirne Kapı'dan da Sultanahmet'e giden karayolunun da kavşak noktasıydı. O kavşak noktası Osmanlı şehirciliği içinde sıfır nokta olarak kabul ediliyor. Külliyelerin teşekkülünde, yolların biçimlendirilmesinde her şeye bu noktaya göre nizam veriliyor. O yüzden burası Osmanlı şehirciliğinde ve Osmanlı'nın mesafe ölçüm analitik yapısında önemli bir nokta teşkil ediyor. Üçüncü olarak ise yine İstanbul'da bulunan dünyanın merkezini simgeleyen bir işaretten bahsedeceğiz. Sizce dünyanın merkezi neresidir? Bu soruya muhatap olan Nasrettin Hoca işte burası diyerek Akşehir'de o an bulunduğu yeri işaretlemişti ve inanmayan ölçsün demişti. Peki bilimsel olarak gerçekten neresidir dünyanın merkezi? Cevabını verelim. Ayasofya'nın karşısı, Yerebatan sarnıcının yanındaki parkın köşesi. Evet evet, ta Bizans döneminde buraya bir işaret taşı konmuş, ülkelerin uzaklığı buradan ölçülür olmuştu. Dünyanın merkezini işaretlemek için dikilen, Yerebatan sarnıcına komşu olan milyon taşı geçmişteki önemiyle Ayasofya ve Sultanahmet'in ihtişamı arasında fark edilmeyi bekliyor. Bugün İstanbul'da milyon taşının yanından geçenler çoğu zaman dönüp bakmadan yollarına koyuluyor. Ancak o sıradan bir taş değil, onu aslında bütün dünya tanıyor. Dünya üzerindeki bütün şehirlerin Doğu Roma İmparatorluğu'nun başkenti Konstantinopolis'e olan mesafesinin hesaplanması için kullanılan ve dördüncü yüzyılda birinci Konstantin zamanında yerleştirildiği düşünülen devasa taş, dünyanın sıfır noktası kabul ediliyordu. bin sekiz yüz seksen dört senesine kadar da dünyada birçok ülke saatlerini İstanbul'a göre ayarlardı. Haritalar hazırlanırken yine bu taş esas alınırdı. Başlangıçta dört sütun, dört kapı ve bir kubbeden oluşan milyon taşının bir kısmı maalesef asırlara yenildi. Artık tek sütundan ibaret olan ve korumaya alınan bu yapı bizim milletimizin pek ilgisini çekmese de turistlerin fotoğraf karelerini süslüyor. Saat dilimleri için kullanılan G M T tabirini hepimiz biliriz. Açılımı şu şekildedir. Greenwich Mean Time, yani Greenwich ana zamanı.
İstanbul gibi büyük bir şehirden İngiltere'nin küçük bir kasabasına, bugün başlangıç meridyeni olarak bildiğimiz ve esas aldığımız Greenwich'in bu unvanı aslında çok da yeni değil. bin sekiz yüz seksen dört yılında İngiltere büyük bir hamle yaparak bu unvanı kendi ülkesine taşımakla bütün dünyayı başlangıç meridyeni İngiltere'den başlar diyerek ikna etmeyi başardı. Yerebatan sarnıcının yanında bulunan ünlü milyon taşı Roma döneminde dünyanın merkezi kabul edilmişti. Bu taşın yarısını çalarak Greenwich'e götürdüler. Bu taşı çalarak ne amaçladılar bilmiyoruz. Belki de İstanbul'daki bu izi hafızalardan silmeye çalıştılar. Bu konuda başarılı olduklarını da söylemek yanlış olmaz. Şu an başlangıç meridyeni onların istedikleri noktadan başlıyor. Biz ise İstanbul'da bu taşın önünden geçerken sanki bir hurafeymiş gibi tabelada yazan bilgiyi okuyor, gülüp geçiyoruz. Şaka gibi ama gerçek. Roma İmparatorluğundan Osmanlı Devleti'nin son yıllarına kadar dünyanın kabul ettiği bir gerçeği kabullenmek birçok kişiye zor geliyor. Peki biz milyon taşına bakarken arkamızda kalan Ayasofya'nın bu anlattıklarımızla ne gibi bir bağlantısı olabilir? Aslında bağlantının kilit noktası tam da burada saklı. Osmanlılar başlangıç meridyenini Ayasofya'nın aleminden geçirmiş. Yani çizgi Ayasofya'nın kubbesinden hatta ve hatta tam ortasından geçmekte. Osmanlılar bu noktaya Arz-ı Halife veya Arz-ı İstanbul adını vererek kullanmışlar. Arşivlerimizde bulunan haritalar hep bu nokta baz alınarak hazırlanmıştır. Bugün bizler tıpkı diğer ülkeler gibi saatlerimizi Greenwich'e göre ayarlıyoruz. Dünyanın merkezi sayılan İstanbul, başlangıç meridyeninin geçtiği Ayasofya ve bizler elimizdekilerin değerini bilmeden ve bu bilgilere ulaşmak için araştırma gereği bile hissetmeden İngiltere'ye uyuyoruz. Doğu ve Batı'nın arasındaki köprüydü İstanbul. Arada bulunan milyon taşı Doğu ile Batı'yı ayıran sıfır noktasıydı. Bu sebeple milyon taşına verilen değer isim de sıfır taşıydı. Coğrafyada kullanılan boylamların ilki yani sıfır boylama ise Ayasofya'nın hilalinden geçiyordu. Haritalar buna göre yapılır, saatler de İstanbul'a göre ayarlanırdı. Değerli dostlar, bu şekilde bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bugün sizlere İstanbul'a dair ilginç bazı bilgileri ve eğrisi doğrusunu aktarmaya çalıştık. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.